Nitelikleri. İnsanlık tarihinin en üstün nitelikleri hiç şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aitti. Bu yüzden onun üstün niteliklerini ve erişilmez kemalini ifade etmek mümkün değildi. Onu öveyim diyen sözlerini onunla şereflendirirdi. Kur'an-ı Kerim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi daha çok peygamberlik görevini ilgilendiren nitelikleriyle takdim etti. Şemailini, fizik yapısını tarif etmedi. Onun beşeri nitelikleri kendi mübarek sözleri ve ashabının gözlemleriyle bize intikal etti. O, İbrahim aleyhisselama varan temiz soy zincirini bir hadisinde şöyle belirtti. Allah, İbrahim'in çocukları içinden İsmail'i, İsmail'in çocuklarından Beni Kinane'yi, Kinane oğullarından Kureyş kabilesini, Kureyş'ten Beni Haşim'i, Haşim oğullarından da beni seçti. Fiziki nitelikleri, şemaili. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şemaili, ashabının gözlemlerinden şöylece özetlenebilirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sima olarak insanların en güzeliydi. Huy olarak da en güzeldi. Yaratılış olarak insan tiplerinin en mütenasibiydi. O ne çok uzundu ne de kısa boyluydu. O ne süt gibi safi beyazdı ne de kara yağızdı. O ne kısa kıvırcık saçlı idi ne de düz uzun saçlı. O mutedil sarkık saçlıydı. Saçında ve sakalında 20 tek ak saç bulunmadığı halde vefat etti. Bir başkası onu şöyle tarif etmekteydi. Ben hayatımda Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin elinden daha yumuşak ne bir ipe ne de bir kadifeye değdim. Yine ben ömrümde Resulullah'ın kokusundan daha hoş bir kokuya tesadüf etmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en naziği, en güzel huylusu ve en güleç yüzlüsüydü. Belirtildiğine göre o sallallahu aleyhi ve sellem aynaya baktıkça "Ya Rab, suretimi güzelleştirdiğin gibi siretimi de güzelleştir" diye dua ederdi. Ahlaki nitelikleri. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem huy güzelliği yönünden erişilmez bir seviyedeydi. Allah Kur'an'da bu yönden onu şöyle takdim etti. Gerçekten sen büyük bir ahlak üzerindesin. Ahlak, kişinin düşünce, söz, davranış ve eylem olarak hakka bağlı kalmasıydı. Hak üzere yaşamasıydı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı haktan ayrılmayan tek hayattı. Onun ahlakı Kur'an'dı. Bu yüzden ahlakı en büyük ve en örnek ahlaktı. O sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak kalpliydi. Sertlikten, kabalıktan beri idi. Bu hali tebliğ ve irşadda izlenmesi gerekli en geçerli usule işaretti. Allah onun bu halini ve mutlu neticesini şöyle belirtti. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın, şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi.
Tatlı dilliydi. Kavli leyyin, önceki peygamberlere de emredilmiş bir taktik ve verilmiş bir özellikti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şeyle görevliydi. Onlara öğüt ver ve onların içlerine işleyecek güzel söz söyle. Yumuşak kalpli, merhametliydi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanların doğru yolu bulmalarını şiddetle istediği gibi müminlerin sıkıntıya düşmesine de tahammül edemezdi. Çünkü o müminlere karşı pek merhametliydi. Andolsun ki size sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, size düşkün, insanlara şefkatli ve merhametli içinizden bir peygamber gelmiştir. İman yegane nimetti. Kaybı en büyük tehlikeydi. Kişi sıkıntılı günlerinde iman yönünden tehlikeyle burun buruna gelirdi. Bu yüzden müminin sıkıntıya düşmesi herkesten çok Hazreti Peygamber'e endişe verirdi, ağır gelirdi. Bu sebeple o daima yapabilecekleri emrederdi. Emindi. Kimseye haksızlık ettiği görülmemişti. Aslında bu niteliğini milleti de bilirdi. Yoksa peygamberlerini tanımadıkları, onun doğruluğunu, dürüstlüğünü bilmedikleri için mi onu inkar ediyorlar? Onun üstün bir haya sahibiydi, alçak gönüllüydü. Ahdine sonuna kadar vefa gösterirdi, cömertti. Bir şey istendi mi yok demezdi. Sözleri ve işleri uyum içindeydi. Çevresindekilere karşı pek duyarlıydı. Hatayı yüze vurmaz, gönül yıkmazdı. Sabırlıydı. Daima Allah'a iltica eder, ibadete büyük bir düşkünlük gösterirdi. Rabbin senin gecenin 2/3'ünde, yarısında ve 1/3'ünde kalkıp namaz kıldığını biliyor. İbadete düşkünlüğünden ayaklarının şiştiğini gören Hazreti Ömer'in üzüntülü sorusu üzerine o sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermişti. Şükreden bir kul olmayayım mı? Peygamber bile kulluk görevinden muaf değildi. Allah'ın kanunu buydu. Kulluğun gereği kulluktu. Bunun bir başka yolu yoktu. Kulluk mutluluktu. Kulluk görevinden muaf olduğunu sananlar, aldananlar, aldatanlar duysundu, görsündü. Cesurdu. Hasılı kendi ifadesiyle ahlakın üstünlüklerini tamamlamak için gönderilmişti. Kusursuzdu. Geçmiş ve gelecek kusurları kendisine bağışlanmış, korunmuştu. Bu gerçek meal olarak Kur'an'da şöyle açıklandı. Allah böylece senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar. Sana olan nimetini tamamlar. Seni doğru yola eriştirir. Akla gelirdi. Peygamber günah işler miydi? Affedilen neydi? Bu konuda bilginlerin görüşleri çok çeşitliydi. Hemen hepsi de doğruluk ihtimali olan görüşlerdi. Galiba en doğrusu, en isabetlisi, Eğer sen günah işleyecek olsaydın onları bağışlar şeklindeydi. Hem sonra yapılması eftal olanı terk etmek anlamında peygamberler hata ederlerdi. Buna zelle denirdi. Buradaki ayette zemb kelimesinin geçmesi neticeyi değiştirmezdi. Zemb de zaten kasıtsız işlenmiş günah demekti. Hz. Peygamber'in bu manada beşeriyet gereği hataları olmuştu. Bu hatalar Kur'an'da kendisine ihtar edilmiş ve düzeltilmişti. İlahi sünnetti. Allah Resullerini hata üzerinde bırakmaz, tashih ederdi, affederdi. Hz. Peygamber de bu çerçevede ilahi affa ermişti. Kendisi de affı severdi, ümmetini affa teşvik ederdi. Siz yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsinler. Merhamet etmeyen merhamet olunmaz. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Allah ancak kullarına acıyanlara merhamet eder derdi. Peygamberi nitelikleri. Kur'an, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin daha ziyade peygamberlikle ilgili niteliklerini bildirmekteydi. Evet, her şeyden önce o bir peygamberdi. Muhammed de ancak bir peygamberdir. Elbette sen gönderilen elçilerdensin. Aslında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği daha önce müjdelenmişti. Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları! Ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici olarak geldim demişti. O, insanların yaratılışından beri süregelen risalet, peygamber gönderme ilkesinin son tecellisiydi. Bu durum bir ayette şöyle belirtildi. De ki, ben peygamberlerden bir türedi değilim. O, sallallahu aleyhi ve sellem, beyyineydi, açık delildi. Bu yüzden ehli kitap olanlar onu, oğullarını tanıdıkları gibi tanırlardı. Doğru yol üzerindeydi. Sen elbette gönderilmiş elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzerinde doğru yola basiretle davet ederdi. Bu gerçeği Allah-u Teala şöyle haber verdi. Gerçekten sen onları doğru bir yola çağırıyorsun. De ki, işte benim yolum budur. Allah'a basiretle davet ederim. Doğru yola girmek için Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uymak gerekti. İlgili ayetin anlamı şöyleydi. Eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. O sallallahu aleyhi ve sellem hidayet rehberiydi. Çünkü büyük lütfa ermişti.
Allah'ın sana lütfu ve esirgemesi olmasaydı, onlardan bir grup seni saptırmaya yeltenmişti. Onlar sadece kendilerini saptırırlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve sana bilmediğin şeyleri öğretmiştir. Allah'ın sana lütfu cidden büyük olmuştur. Biz seni okutacağız ve sen unutmayacaksın. Allah'ın dilediği başka. O Hatemün Nebiyyindi. Son peygamberdi. Kendisinden sonra artık peygamber gelmeyecekti. Muhammed içinizden herhangi bir adamın babası değil. O Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten Adem aleyhisselam ile başlayan peygamberler dizisinin son incisiydi. Onunla mühürlendi peygamberler manzumesi. O bu niteliğini bir hadisinde şöyle belirtecekti. Benimle peygamberin benzeri şu kimsenin benzeri gibidir ki, o kişi bir ev yaptırmış ve binayı tamamlayıp süslemiş de yalnız bir tuğlası eksik kalmıştır. Bu durumda halk binaya girip gezerler ve eksik yeri görüp hayret ederler. Şu bir tuğlanın yeri boş bırakılmış olmasaydı derler. Ben işte o tuğlayım. Ben Hatemün Nebiyim. Ondan sonra peygamberliğini ilan edecek olan yalancının tekiydi. Peygamberliği geneldi. Belli bir zaman ve belli bir bölge ile sınırlı değildi. De ki, ey insanlar! Ben sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi Allah'ın elçisiyim. O bu vasfıyla bütün peygamberler üzerine şahitti. Ey peygamber! Biz seni şahit, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Her ümmete bir şahit, seni de bunlara şahit getirdiğimiz zaman halleri nice olur. Nebiyyül Kıbleteyn'di, iki kıbleli peygamberdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanların hakka teslim olmalarını çok isterdi. Bu konuda hırs gösterirdi. Bu yüzden kesintisiz gayret etti. İnanmayanları gördü mü pek hislenirdi. Cenab-ı Hak onun bu halini şöyle bildirdi. Bu söze, Kur'an'a inanmayanların ardından üzülerek neredeyse kendine kıyacaksın. İnanmıyorlar diye neredeyse kendini mahvedeceksin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzüntüsü ihtirastan değil, insanların gerçek huzura kavuşmalarını istemesindendi. Çünkü dünya ve ahiret mutluluğu sadece imanın gereklerini yerine getiren müminlerindi. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.